Öğretmenin yanında staj yapacak.
30 bin öğretmenin ataması ve eğitimde başlayacak yeni süreçle ilgili bir konuğumuz var. Ankara stüdyoda bizi bekliyor Milli Eğitim Bakanlığı İnsan Kaynakları Genel Müdürü Hamza Aydoğdu. Hoş geldiniz.
İyi yayınlar diliyorum.
Sayın Aydoğdu, ilk soruyu ben sorayım izin verirseniz. 30 bin öğretmen ataması gerçekleştirildi bugün. Biraz o atamaları açmak isterim. Kaç branşta atama yapıldı? Daha önceki atamalarda ağırlık Doğu ve Güneydoğu'ya veriliyordu. Yine ağırlık Doğu ve Güneydoğu'da mı?
<clears throat> Şimdi bugün yapılan atamalarla, Cumhurbaşkanımızın katılımıyla yapılan atamalarda 104 branştan atama yapıldı. Geçen yıl biz 108 branştan atama yapmıştık. Fakat biliyorsunuz bazı bölümler kapandığı için biz bu yıl 104 branşta atama yaptık. Geçen yıl atamalar yapılırken söylediğiniz doğrudur. %70'i Doğu ve Güneydoğu'ya yapıldı ama burada bir yanlış algıyı düzeltmek istiyorum müsaadenizle. Biz Doğu ve Güneydoğu'ya, yani %70 atama yaparken Doğu ve Güneydoğu olduğu için yapmıyoruz. Bizim öğretmen atamasındaki en temel kriterimiz şu: bölgelerin doluluk oranına göre atama yapıyoruz. Yani biz bir atama yaparken doluluk oranının en düşük olduğu bölgelere atama yapıyoruz. Burada da geçen yıl Doğu ve Güneydoğu bölgeleri doluluk oranı çok düşük olduğu için %70'ini Doğu ve Güneydoğu'ya vermek zorunda kaldık. Bu yıl yaptığımız atamada ise yine doluluk oranını baz aldık. Yani 7 bölgenin doluluk oranına baktığımız zaman %51'ini Doğu ve Güneydoğu'ya öğretmenlerimizin ataması oldu. Geriye kalan %49'luk kısımda diğer bölgelerimize atanmış oldu. Bugün Cumhurbaşkanımız da ifade ettiği gibi bazen bunlar yanlış algılanıyor ve yanlış dile getiriliyor. Bugün doluluk oranının en düşük olduğu bölgeler Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi değil, Marmara bölgesi. Yoksa şu anda bu son atamalarla birlikte Doğu Anadolu bölgesindeki doluluk oranı %94, Güneydoğu Anadolu bölgesindeki doluluk oranı ise %92.75'e çıkmıştır.
Peki Marmara bölgesinde doluluk oranı en az diyorsunuz. Bir yandan tabii terör operasyonlarının devam ettiği, eğitim yapılamayan ilçelerle ilgili akıllarda bazı soru işaretleri var. Cizre, İdil gibi. Buralara atama yapıldı mı?
Evet, mesela Şırnak'a 837 öğretmen ataması yaptık. Şimdi bununla da ilgili kamuoyunda bilinmesi gereken bir hususun altını özellikle çiziyorum. Mesela bizim eş durumu atamalarımız oldu. Şırnak ve Diyarbakır'dan başka bölgelere gitmek isteyen öğretmen sayısının rakamları çok çok az geçmiş dönemlere göre. Şimdi buradaki ilçelerimizdeki bu operasyonlardan dolayı biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı aynı bölgelerde ve yakın illerde herkesin de takdir ettiği çok ciddi, sistematik ve programlı bir telafi eğitimi gerçekleştirdi. Aynı zamanda öğretmenlerimiz de hizmet içi eğitimi alındı. Burada yapılan işlem şudur. Hem çocuklarımızın hem de öğretmenlerimizin güvenliğini sağlamak. Biz Diyarbakır'a 970 öğretmen ataması yaptık bu atamada. Demin sizin de sorduğunuz soruya gelirse Şırnak'ta 800'ün üzerinde öğretmen ataması yaptık.
Peki Sayın Aydoğdu,
Yani biz bu 30 bin öğretmen atamasında 81 ilimizin hepsine öğretmen ataması yapmış olduk.
peki bugün 30 bin öğretmen atandı. Onların sevinçleri, mutlulukları kameralara yansıdı. Onlar şanslı öğretmenler, atanabildiler. Bir de atanamayan öğretmenler var. Şunu sormak isterim. Şimdi bu son atamalardan sonra Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğretmen ihtiyacı ne durumdadır? Öğretmen açığı ne durumdadır? Kaç öğretmene daha ihtiyaç vardır? Tabii Ağustos ayında yine bir atama yapılması bekleniyordu. Ağustos ayında kaç öğretmen daha atanacak?
Tamam. Şimdi biliyorsunuz bugün 30 bin öğretmen atamasıyla birlikte Cumhurbaşkanımızın da salonda zikrettiği gibi 90 bin öğretmen daha atanırsa Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki öğretmen ihtiyacı bitmiş olacak. Bunun yanında aynı zamanda bizim öğretmen dağılımımızla ilgili bazı problemlerimiz var. Yani bazı bölgelerde öğretmen yığılmaları var ama bazı bölgelerde de öğretmen ihtiyacımız var. Şu anki bizim mevcut sistemimize ve yaptığımız hesaplamalar doğrultusunda 90 bin öğretmen daha aldığımızda Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki öğretmen ihtiyacı kapanmış olacak. Bunun yanında şunu da hesap etmemiz gerekiyor. Her yılda yaklaşık olarak 7 bin ile 8 bin arasında emekli olan öğretmenimiz var. Şimdi biz 30 bin öğretmen ataması yaptık ve geriye KPSS'ye girmiş atama bekleyen büyük bir kesim var. Şimdi şunu çok samimiyetle söylemem gerekiyor. Milli Eğitim Bakanlığı olarak biz ilk kez Sayın Bakanımızın talimatıyla bütün branşlardan atama bekleyen öğretmenlerle görüştük. Ve bu arkadaşlarımızın hepsinin birer hikayesi var. Ve gerçekten ailelerinin bir beklentisi var. Üniversiteyi bitirmişler, öğretmen olmak istiyorlar, aile baskısı var, çevre baskısı var. Fakat şunu da bilmemiz gerekiyor. Sadece devlete atanacağım diye beklemek bu arkadaşlarımızın psikolojisini inanılmaz derecede sarsıyor. Dünyanın hiçbir yerinde üniversite okumak bir iş bulmak için yapılan bir iş değildir. Biz ihtiyaçlarımızı söylüyoruz. Arkadaşlarımızla görüşmelerimizde de söylüyoruz. Bakın size çok çarpıcı bir örnek vereceğim. Biz bu branş dağılımlarını ve atamaları yaparken bazen atama bekleyen arkadaşlarımızdan çok ciddi sistemlerle karşılaşıyoruz. Ama öyle branşlarımız var ki, branşın ismini söylemek istemiyorum çünkü bu da tartışmalara yol açıyor. 28 bin bekleyeni var. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sadece 875 öğretmene ihtiyacı var bu 28 bin bekleyen arkadaşın içerisinde. Ve bir taraftan da 1600 o branştan fazlalığımız var. Normalde bu dengelere baktığınız zaman çok ciddi bir dengesizlik var. Ama Milli Eğitim Bakanlığı bu kadar bekleyenin içerisinde, ihtiyaç analizleri içerisinde verilen kadroya göre gece gündüz çalışarak en doğrusunu yapmaya çalıştı ve 104 branşa bunu dağıtıyorsunuz. Mesela küçük branşlar var. Mesleki teknik eğitim branşları. 10 yıldır atama bekleyen arkadaşlar var. 40 yaşında olup atanamayan arkadaşlarımız var. Bu küçük alanlara eskiden birer ikişer kontenjan veriliyordu. Biz o küçük alanları da ezdirmemeye çalıştık ve böylece bir atama süreci oldu.
Aydoğdu.
Ağustos'ta atama olur mu? Ağustos'ta atama olup olmayacağını bugünden söylemem doğru olmaz. Biliyorsunuz bu bir hükümet politikası ve bununla ilgili maliyenin ve meclisin alacağı bir karar doğrultusunda olan bir şey bu. Bugünden olacak ya da sayısı budur dememiz mümkün değil. İlerleyen günlerde bunun olup olmayacağı zaten netlik kazanacaktır.
Sayın Aydoğdu, şunu sorayım şimdi, biraz önce dediniz ki üniversite sadece meslek sahibi olmak için okunmaz. Yani şunu anlıyorum ben, yani tamam öğretmenlik okuduysanız illa öğretmenlik yapacaksınız anlamına gelmiyor. Ne öneriyorsunuz peki atanmayı bekleyen ama bir türlü atanamayan ve siz de söylediğiniz psikolojisi bozulan gençler var. Bu gençlere öneriniz ne?
Şimdi bizim biliyorsunuz özel okulların devlet okullarındaki oranı gittikçe artıyor. Bu yıl özel okulların açılışında çok ciddi anlamda bir artış oldu. Yani bizim arkadaşlarımızın özel sektörde de iş bulabileceklerini düşünüyorum. Bunu şunun için söylüyorum. Bakın biz Milli Eğitim Bakanlığı olarak atanamayan öğretmenlere ilk kez kapılarını açan, bu dönemde kapılarını açtı Milli Eğitim Bakanlığı. Bunu gururla söylüyorum. Bu arkadaşlarımızın hepsiyle Sayın Müsteşarımız bizler görüştük, dertlerini dinledik. Ama bizim elimizdeki imkanlarla yapabileceğimizin bu olduğunu bu arkadaşlarımıza anlatıyoruz. Ben şunu söylemeye çalışıyorum. Yani sürekli atama bekleyerek ve zihnimizi, bütün dünyamızı buna konsantre ederek beklediğimiz zaman çok ciddi anlamda sıkıntılar yaşıyor arkadaşlarımız. Bundan kurtulmamız gerekiyor. Çok ciddi anlamda Türkiye genelinde özel okullarda bir artış var ve özel okullarda da arkadaşlarımızın istihdam alanı bulacağını bilmelerini isterim.
Biraz da önümüzdeki yeni süreçle ilgili.
Yoksa biz bu nüfus, bakın 2023'e giderken bizim şu anda arkadaşlarımızın şöyle bir talebi de var. Sistemde çok ciddi anlamda yaşlı öğretmenler var. Bunlar emekli olsun, biz onların yerine gelelim. Bizim 60 yaşındaki öğretmen sayımız, öğretmen sayımızın %7'si. Şu anda OECD ülkeleri içerisinde en genç öğretmen nüfusuna sahip ülke Türkiye. Yani bizim öğretmen sayımızın %70'i 40 yaş ve altı. Yani öğretmen sayımız da gittikçe gençleşiyor ve emekli olan öğretmen sayımız da başlarken 2003'lerde 15 binken, 12 binken bugün 7 bine 6 bine düşüyor. Gittikçe de düşecek. Şimdi biz bu atamalardan sonra bir realiteyi görmemiz gerekiyor. Türkiye'de 30 bin atamadan sonra doluluk oranımız %93'e çıktı. Bu %7 de, kalan %7 de iller arası ve eş durumu atamalarında bardağın bir kısmı boş kalacak ki biz o sirkülasyonu yapabilelim. Benim burada arkadaşlara söylediğim reel bir şey var. Yani kendimizi, ruh dünyamızı, sağlığımızı sadece atamaya kilitlersek problem yaşayacağımızı düşünüyoruz. Biz o arkadaşlarımızla beraber oturduk. Onları dinledik, onlarla beraber hüzünlendik, onlarla beraber ağladık. Ama elimizde pasta bu kadar, 30 bin öğretmenimiz. Bakın geçen Eylül'de 40 bin öğretmen ataması oldu. Bu yıl 70 bin öğretmen ataması oldu. Ve Sayın Bakanımız Nabi Avcı döneminde en çok öğretmen atamasının olduğu bir dönemi yaşıyoruz. Ama bugün Cumhurbaşkanımızın da açıkladığı gibi bugün itibariyle bugünkü şartlarda 90 bin öğretmen dahi alsak yine dışarıda öğretmen atamalarını bekleyen büyük bir kitle kalacak. Arkadaşlarımızın da bu gerçeği, bir realiteyi görmesini istiyorum.
Biraz da önümüzdeki süreçle ilgili konuşalım isterim. Çünkü bugün bir ilk gerçekleşti.
Hay hay.
Daha doğrusu bir ilk gerçekleşiyor ikinci yarı itibariyle. Öğretmenler bir staj dönemi geçirecek. Hemen göreve başlamayacaklar. Bu staj döneminin ayrıntılarını biraz paylaşır mısınız bizimle? Nasıl bir süreç olacak onlar için? <clears throat> Nasıl bir staj tecrübesi yaşayacaklar?
<clears throat> Çok teşekkür ediyorum. Şimdi bizim yaptığımız araştırmalarda öğretmenlerimiz ilk kez üniversitelerden mezun olup okullara gittikleri zaman meslekten soğudukları dönem ilk 2 yıl. Çünkü orada onlara önderlik edecek herhangi bir pozisyonda insan ve bir kılavuz olmadığı için bu sıkıntıları yaşıyorlar. Şimdi biz bugün 30 bin öğretmen atamasını yaptık. Arkadaşlarımız bu atandıkları yerlere gidip başlamayacaklar. Biz 15 Şubat ve 18 Şubat tarihlerinde yeniden bir tercih alacağız. Öğretmenlerimize şunu söyleyeceğiz. Biz sizi Şırnak'a atadık, Van'a atadık, Kayseri'ye atadık, Trabzon'a, İstanbul'a atadık. Siz okullarınıza gitmeden yetiştirme eğitimini hangi ilde almak istiyorsunuz diye biz onlara bir tercih sunacağız. 10 tercih sunacağız. Arkadaşlarımız isterlerse atandıkları yerleri de tercih edebilirler. İsterlerse mezun oldukları üniversitenin bulunduğu yerleri de tercih edebilirler. İsterlerse ailelerinin bulunduğu yerleri de tercih edebilirler. Bu tercih hakkı onların. 10 tercih yapacaklar. Ve 19 Şubat itibariyle biz arkadaşlarımızın bu yetiştirme eğitimlerini hangi ilde alacaklarını ilan edeceğiz. Bu ilandan sonra 25 Şubat'a kadar o yetiştirme eğitimini alacakları illerdeki valiliklere müracaatlarını yapacaklar. 6 ay boyunca eğitimlerini bir rehber öğretmen eşliğinde okullarımızda çok güzel akademisyenlerin katıldığı bir çalıştay yaptık. Sivil toplum örgütlerinin katıldığı bir çalıştay yaptık. Yeni atanacak öğretmenlerimize nasıl bir hizmet içi vermemiz gerektiği konusunda çok ciddi anlamda bir beyin fırtınası yaptık. Ve bunun sonucunda hazırladığımız taslak programı da illere göndereceğiz. Bunun sonucunda öğretmenlerimizi önce kıdemli öğretmenlerimizle birlikte derslere sokacağız. Müdür yardımcılarımızın, müdürlerimizin, ilçe müdürlerimizin, il milli eğitim müdürlerimizin yanında yetişecekler. Sonra Temmuz, Haziran ve Ağustos aylarında da hizmet içi eğitimlerini aldıktan sonra 1 Eylül 2016 tarihi itibariyle bugün atandıkları illerdeki okullarına gidip eğitim öğretime başlayacaklar ve bir birikimle başlayacaklar.
Burada sorulan soru şu, belki siz soracaksınızdır. Bu süreç bizim stajyerlik dönemimize sayılacak mı? Elbette ki sayılacak. Arkadaşlarımızın hiçbir hak kaybı olmayacak. 1 Mart itibariyle de bütün arkadaşlarımız özlük haklarını alacaklar. Herhangi bir kayıpları da olmayacak.
Peki, Hamza Aydoğdu, Milli Eğitim Bakanlığı İnsan Kaynakları Genel Müdürü, çok teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için.
Akşam haberlerinde şimdi kısa bir ara verme vakti.